Bugün Uşak'ta tiyatroyu konuşuyoruz. Yıllarca hep tiyatroyu insana, insanı, insanla anlatma sanatı olarak öğrendik. Peki Uşaklı vatandaşların gözünden tiyatro nasıl? Bir de ona bakalım. Tiyatroya bakış açınız nasıl?
Bence güzel hissettiriyor çünkü o an kafan dağılıyor. Daha çok sanata yöneliyorsunuz. Boş işler hani gezme açısından düşünürsek e, bence tiyatro düşünülür.
Uşak'ta hiç tiyatro oyununa gittiniz mi?
Evet.
Hangisine gittiniz?
E, gökyüzünde bir noktaya.
Nasıldı peki oyun, nasıl buldunuz?
Çok güzeldi. Ben sonunda <laughs> ağladım.
Peki tiyatroya bakış açınız ne? Size ne hissetti?
Burada değişti. Baktık şimdi neler var diye onlara da gitmeyi düşünüyoruz bakalım.
Üniversite öğrencisiniz. Nasıl değişti burada bakış açınız?
İşte daha önce hiç gitme fırsatım olmamıştı. Buradayken de gittiğimde güzel oldu yani. Keyifliymiş.
Uşak'ta hiç tiyatro oyununa gittiniz mi?
Evet.
Hangi oyunlara gittiniz?
Ee, hatırlayamayacak kadar küçükken gittim desem sayılır mı onlar? Ama hayır, hayır.
Tiyatro izlemeyi seviyor musunuz?
Ee, küçükken evet. Ama hani öyle çok bir hevesim olan bir şey değil aslında.
Sanata, tiyatroya bakış açınız nasıl? Olmalı mı? Çoğalmalı mı böyle aktivite?
Tabii canım, gençlerimiz gider, çocuklarımız gider, torunlarımız gider. Mesela sekiz tane torun var bende. Dördü hiç olmazsa gezer gelir yani tiyatro olsa tabii canım.
Gidiyorlar mı torunlar biliyor musunuz?
Vallahi büyük torun herhalde bir zaman şey vardı burada. E, oyun öğretme şeysi vardı burada. Oyun öğretiyorlardı. Ona bilen gitti kursa gitti yani.
Aa, ne kadar güzel.
Ha, e, size sağ olun.
Teşekkür ederiz. Gençlere buradan tiyatroyu önerir misiniz peki?
Öneririm tabii canım. Yani öğrenmek iyi bir şey yani. E, hem bize sağlık yönden iyi. Kötü alışkanlık olmasın. Tek onlara gitsinler, yönelsinler. E, şimdi burada bak oturuyorum, ben sigara içiyorum. Öyle bir şey olsa canı sıkılmaz. Orada bir arkadaş olursun. Bir şeyler yaparsın yani.
Uşak'ta hiç tiyatro oyununa gittiniz mi?
Hiç gitmedim.
Peki tiyatro izlemeyi sever misiniz? Hiç şans.
Severim.
Daha önce izlediniz mi?
Yani izledim tabii ki.
Hangi oyunları izlediğinizi hatırlıyor musunuz?
Ay valla e, hiç hatırlamıyorum ha. <laughs> Hatırlayamadım.
Gençlere tiyatroyu önerir misiniz, tiyatroya gitmeleri?
Tabii ki, tabii ki. Yani çok güzel bir şey aslında tiyatro. Öneririm tabii ki.
Uşak'ta hiç tiyatro oyununa gittiniz mi?
Gittim. Gittim. Çok seviyoruz. <laughs> Çok seviyoruz. Gittim.
Öğrenciden köylere kadar öğrencilerle yapılıyordu bu. Çok güzel bir etkinlikti. Her yıl sonunda öğrencilerin yaptığı tiyatrolar oluyordu. Tiyatro insanların gerçek aynası. Ayna gibi oluyor. Yani sinema gibi değil. Ve çok güzel. Bir ara bir televizyonlarda çıkan bir teyzemiz vardı. Şahane tiyatro çalışması yapıyoruz. Köy hanımlarıyla da basketbol maçı yapıyorlar, voleybol maçı yapıyorlar. Çok güzel bir şey. Bir Türkiye böyle sosyal etkinliklere katılırsa stresten uzak kalır. Yani çok güzel olur. Biz severiz yani. Tiyatro hayatın gerçeklerini anlatan bir olgu, bir etkinlik. Severiz.
Uşak'ta hiç gittiniz mi şu an şehir tiyatrosu?
Valla zaman zaman katılıyoruz. Tabii müzik etkinlikleri oluyor, konferanslar oluyor. Gel, gelmeye çalışıyoruz ama haberimiz olursa bir de. Bir de iletişim de söz önemli. Yani buradaki yapılan bir etkinlik bizim haberimiz olmalı. Bu yayın olur, hoparlör olur, belediyenin yayın neşriyatı olur. Haber olursa gelir yani böyle şeylere memnun oluruz.
En sevdiğiniz, sizi böyle en çok etkileyen tiyatro oyununu hatırlıyor musunuz? Ya şunu izlemiştim, çok sevdim.
Wow, Metin Akpınar, Zeki Alasya'ların televizyonda izlediğimiz o tiyatroları harika, böyle doyurucu. Yani si- onların yaptığı sinemalarda tiyatro gibi biz çok seviyoruz.
Sevdiğiniz tiyatrocu kim?
Cüneyt Gökçer, Ayten Gökçer, e, yani e, efendim tanıdığımız Zeki Alasya, Metin Akpınar, Kemal Sunal, İlyas Salman. Ya bunlar harika tanınan. Yıldız Kenter, Müşfik Kenter. Bizim Namık Kemal'lerimiz var bu konuda. Çok güzel tiyatro yazarları. Üniversitelerimize yetişen öğrencilerimizi çok e, böyle şey diyoruz. Böyle bakıyoruz. Harikalar. Onlar da geleceğe böyle iyi şeyler getirecekler umuyorum yani.
Birkaç sefer gittik.
Hangi oyunlara gittiniz?
Vallahi isimlerini şu an hatırlamıyorum, gittik yani.
Sever misiniz izlemeyi?
Tabii. Çivril'deyiz biz. Çivril'de de gittik yani.
Peki en sevdiğiniz tiyatrocu kim böyle?
Tekrar Metin Akpınar. Tabii onları çok severiz.
Seviyor musun tiyatro izlemeyi?
Evet.
En sevdiğin oyuncu kim mesela? Biliyor musun?
Ben de. Aman şey, adını unuttum.
Şey, e, <laughs> Dondurma.
Dondurma.
Kral Şakir.
Kral Şakir izlemeye gittik. O tiyatroda
Peki se- izlemeyi sever misiniz tiyatroyu?
Aha evet.
En son hangi oyunu izlediniz hatırlıyor musunuz?
Yani uzun zaman oldu gitmedim.
Peki böyle büyüklerden en sevdiğiniz tiyatrocu hangisi?
Demet Akbağ.
Tiyatro oyunu okumayı seviyor musun?
Evet.
Hangisini okudun mesela?
Ee, en son oyunlarla yaşayanlar.
Uşak'ta hiç tiyatro oyununa gittin mi?
Gittim evet.
Hangisine gittin peki?
Geçen hafta bir tane oyun vardı. Eski Dünya Efsanesi olması lazım. Gayet güzel bir oyundu. İlk defa tiyatroya gitmiştim. Bayağı eğlendim yani, güzeldi.
Bundan sonra gitmeyi düşünüyor musun?
Evet, arkadaşım için bilet falan alacağım şimdi öyle. <laughs>
Sevdin buradaki tiyatroyu.
Evet, sevdim bayağı.
Peki büyüklerden en sevdiğin oyuncu kim, tiyatrocu?
Yılmaz Erdoğan.
Merhaba. Gel. İsmi ne? Ama benim. Sen seviyor musun tiyatroyu?
O insan seviyor.
En sevdiğin tirat ne?